Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere alt üst böreği yapıyorum. İyi seyirler. Böreğimizin iç harcını yapmaya başladım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize boşaltıyorum. Yağımız ısınınca soğanlara koyacağım. Şöyle yayalım yağımızı. iki adet kuru soğan doğramıştım. Onu da bırakıyorum. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuracağım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ispanaklarımı ilave ediyorum tencereme, soğanların üstüne. Ispanaklarımız hazır oldu arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Daha sonra soğuyunca beyaz peynir koyacağım içine. Hamurumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. dört su bardağı un koydum. Havuz yaptım. İçine bir bardak süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı maya, bir adet yumurta, iki bardak ılık suyumuz var. İlk önce bir bardak ılık suyumu ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı mayamı ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir adet yumurtamız var. Onu da ilave ediyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da unumuza. Şimdi bunları yoğurayım. E, arzuya göre, yani unun kıvamına göre su da ilave edebilirim.
İlk bezimizi aldık arkadaşlar. Açmaya başlıyoruz. Ben bu hamuru tabak büyüklüğü kadar açacağım. Daha sonra diğer bezeye geçeceğim. Hamurlarımızı açtık arkadaşlar. Şimdi onları pişireceğim. Da, e, ıspanağımın içine bir kalıp peynirin yarısını koydum. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber attım. İç harcımız böyle. Tavamızı ocağın üstüne koyduk arkadaşlar. Ben döküm tava kullanıyorum. Normal tavada da olur. Altını açtık. İlk yufkamı atıyorum. Hiç yağ falan sürmüyorum alt katını. Üst tarafına sürüyorum. Çok hafif. Daha sonra böyle yapıyoruz. Yağladığım taraf en alta geliyor arkadaşlar. Burayı az kızartmamın sebebi o. Şimdi ıspanaklı harcı koyacağım bu tarafa. Bak bu tarafı çok güzel kızartacağım. Alt tarafı tamam. Şimdi ıspanağımı koyuyorum. Elimizle yayıyoruz. Her tarafa eşit olsun diye. İkinci yufkamızı alıyoruz. Tam üstüne. Yanlara bastırıyorum.
Şimdi bu tarafı yağlıyorum. O kızaran yeri üst tarafa çeviriyorum. Tekrar bu tarafa harç koyuyorum. Alt taraf yine kızarıyor arkadaşlar. Yine altına bakıyorum. Alt taraf çiğ yufkaydı. Birazcık daha kızarsın. Tekrar yufkamızı koyuyoruz üstüne. Yanlara bastırıyorum. Yağımızı sürüyoruz. Çiğ kısımlara arkadaşlar bu. Böyle kenarlarına falan. Altını kontrol ediyorum. Tekrar ıspanaklı harcımızdan koyuyorum. Kızaran kısımlara. Asla çiğ yerlere değil. Çiğ yufka. Bu işlemi sürekli böyle tekrarlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar son katımızı da çevirdik. Nar gibi kızarttık. Alt üst böreğimiz hazır arkadaşlar. sekiz kat yaptım. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.